Evleniyorlar.
Kim? Maria ile Mustafa mı?
En mutlu günlerinde vuracağız onları. Maria'nın gelinliği kefeni olacak Galip.
O iş kolay. Eda nerede? Sen bana ondan haber ver.
O iş bende. İz üstündeyim. Yarın halledeceğim.
O zaman şimdi gidelim sağlam bir uyku uyuyalım. Enerjiye çok ihtiyacımız olacak, ha? Hadi.
Dünyanın en güzel gelini olacaksın.
Aa, sen uyandı da beni mi izliyorsun?
Daha güzel bir manzara yok ki. Var mı? Varsa söyle, onu izle.
Sakın. Gözünü oyarım.
Tabii oyarsın. Hatta başını alıp gitmelere falan kalkarsın.
Tamam tamam. Konuyu hızlıca kapatıyorum. Bak. Bu annemin gelinliği. Düğünde bunu giyeceğim. Ne dersin? Çok güzel değil mi?
İçinde sen olunca daha da güzel olacak.
Sana ulaşmanın bir telefona baktığını bilseydi Galip beni keserdi. Alo. Eda'cığım günaydın. Sana harika haberlerim var. Konum at, geliyorum.
Yardım etmeye mi karar verdin Gonca? Ne değişti?
Kıyamadım sana. İçim el vermedi. Eda. Hadi hazırlan. Seni Mustafa'ya götüreceğim.
Tamam, hemen konum yolluyorum. Çabuk gel.
Hayırdır? Nereye?
Hazırlan. Sana Eda'yı getirmeye gidiyorum.
O iş kolay. Esas bu düğün hazırlıklarına başlamamız lazım. Mustafa'ya unutamayacağı bir düğün hediyesi vereceğim. Kan kardeş olmak bunu gerektirir, değil mi?